koy. Andı içmek için silah ve arkadaş. Barışla ve savaşla. Barışla ve savaşla. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve, insanlara, ve, insanlara, ve amirlerine ve itaat, edeceğine, itaat edeceğine ve askerliğin namusunu, ve askerliğin namusunu Türk sancağının canını canından aziz bir icabında, icabında vatan cumhuriyet cumhuriyet ve vazife uğruna, ve vazife uğruna seve, seve, seve seve hayatını feda edileceğine hayat Namusun üzerine. Namusun üzerine. An düşerim. An düşerim. Tamam. sola. Yarın sola. Dön. Ya, Aç. Nereye? Bak. Sekiz grup yerine. Yürü adım. Aç.